Ne yapıyorsun Lütfiye Hanım, nasılsın?
İyiyim anneciğim, sen nasılsın?
Ne yapayım, ben de iyiyim valla. Bu sene işte benim adam hasta. Adamla uğraşıyorum.
Ya, aa, niye var?
Fizik tedavi oluyor.
Hı hı.
Belim ağrıyor diyor. Bel fıtığı dedi doktorlar. Doktora gidiyor geliyor. Bakıyorlar işte 3 tane platin takılması gerek diyorlar. 3 tane fıtığın var diyorlar. Diyorlar ya adam hani şöyle ağırlık doğrulurken de rahat ağırlık doğruluyor. Sadece bacağım diyor.
Hmm. Allah Allah.
Bacağım çok ağrıyor diyor.
E gittiniz mi doktora?
O kaç tane Ankara'da gitmediğimiz doktor kalmadı.
Ameliyat.
Dedim ki şeye, bir Sibel Hanım var fizik doktoru.
Hı hı.
Ben de yıllardır ondan şey yaparım bayağı. Senli benli. Vardım şeye, doktorun kapısına. Girdim. Sibel Hanım dedim, şöyle ettim. Sibel Hanım ben geldim dedi. Oo Mahinur ablacığım hoş geldin dedi. Vallahi böylece. Şu benim herifimi dedim iyi et dedim. Ne yaparsan yap dedim. Bana bakmayacağım. Bu sefer sana herifimi getirdim dedim. Şunu bir iyi et dedim. Ondan sonra neyse hoş geldiniz dedi. Buyurun dedi. Oturtturdu bizi. Oturduk. Neyin var amca dedi. İşte anlattı Niyazi şikayetlerini anlattı.
Hı hı.
Şuramda dedi ince bir ağrı var dedi. Ay, baş parmağıma doğru dedi. Çok ağrıyor dedi. Ah dedi Niyazi amcacığım dedi. Fizik tedavimiz bizim kaldırıldı hastanelerde dedi.
Hmm.
Mahinur abla sana yaptığım iğneler kaldırıldı dedi. Bize artık bilmediğimiz işleri yaptırıyorlar dedi. Keşke dedi önceki imkanlarım olaydı dedi. Yine dedi amcama bakar biraz rahatlatırdım dedi. Neyse yine sen elinden ne geliyorsa onu yap, şu benim herifim dedim ağrılarını biraz durdur dedi. Kortizon yazacağım dedi. Yaz dedim, ağrısı dursun da dedim. Kendi de dedi adam.
Herifinin bir şeyi var ya, adı var ya, kayıtlı. Onu söyle. Ne diye kayıtlı?
Telefonunda kayıtlı. Aslanım.
Aslanım.
Oy.
<laughs> Şu benim aslanım.
Ha, ha öyle diyeceğim.
<laughs> Herif dedim orada, herif dedim.
Ha.
Herifimi iyileştir dedim bak Sibel Hanım dedim. Sana bayağıdır ben gelmiyorum dedim. He dedi gelmiyorum Mahinur abla dedi. Hoş geldin sağ ol dedi. Şu benim dedim herifimi dedim bir iyileştir dedim. Ne yaparsan yap. Kortizondan başka yapacağım bir şey yok amca dedi. Hani bütün ilaçları kullanmış dedi, bilgisayarı açtı.
Aha. Tabii görüyorlardır.
Neyse yazdı, inni ilaç yazdı. Tekrar dedi görüşelim bu ilaçları şey yapmış kullanmıştı. Onu da işte kullandı etti. Bir de Polat'ta da biri var dediler. Oraya götürdük. Oraya götürünce Lütfiyeciğim yatırdı, şöyle sedye gibi bir şey var ortada. Yatırdı adamı. Adamı zor indirdik biz aşağıya. İndirince ondan sonra yattı. Bir şöyle 5-10 dakika. 5-10 dakika. Bir şöyle sırtını masaj yaptı. Bir bacağını masaj yaptı. Ondan sonra kestane şeyi var, kremi var biliyor musun?
Duymuştum ben.
Duymuşsundur.
Hmm, duymuştum.
Ondan dedim ki adama, o işte masaj yapan adama.
Ağrıları gidermek için.
Ondan dedim bizim evde var dedim.
Anneciğim dedi.
Evet.
Herkes dedi sakız çinler de dedi Arap kızı gibi kimse patlatamaz dedi. Bu krem dedi çok iyi bir krem dedi.
Hmm.
Ha o da etti, benim adam kalktıydı. Rahatladım dedi.
Aa, çok iyi.
Vallahi ha, rahatladım.
Çok iyi ya.
O hızlı ağrısı geçti yani şimdi o hızlı ağrısı.
Ha, çok şükür.
Lütfiyeciğim şu eli sağ eli yere değiyordu. Yere değiyordu. Öyle yürüyor.
Allah Allah.
Tabii canım Nazan Hanım'a da ne kadar söyledim de gitmedi işte. Bir git dedim o hızlı ağrın kesilsin dedim.
Ya onların karışık birazcık işte şeyde var ya akciğerler.
Evet akciğerde var ya doğru geçmiş olsun Allah şifasını versin.
Onun için yani. Aha.
Öyle işte. Ama sizlere de iyi akşamlar dileyim.
Şimdi nasıl, iyi mi?
Açık mı bir şey kamera? Ha, açık mı kamera?
Açık açık.
Ha, iyi akşamlar o zaman takipçileri. <laughs> Torun açmış onu bak ben öyle konuşup duruyordum. <laughs> İyi akşamlarınız olsun.
Sürpriz oldu.
Ne yapıyorsunuz?
Bütün foyaların bak saydın verdin.
Ne ediyorsunuz? Bütün foyalarım çıktı.
Aslanını verdin ortaya.
<laughs> Ya öyle oldu. Şimdi adamın işte dün fiziği bitti de. İyi çok şükür şimdi evde de. Şimdi de diyor bir damar cerrahiye gidelim diyor. Dur bakalım ona karar verdik.
Gidin gidin evet. Aha aha.
Öyle işte Lütfiyeciğim. Siz ne yapıyorsunuz?
Aynen Vay iyi evde işte.
Ne ediyorsunuz? Ha, Kaşif Bey ne yapıyor?
O da iyi evde işte annem burada.
Annen ne yapıyor? Annen iyi.
Annemle Kaşif'le ki bir oğlum var bir de kızım işte. Gün geçiyor.
Ya onlar gün geçiyor.
Deme.
Vallahi ben de
<laughs>
Onların kediyle
öyle.
Akşam oluyor.
oynuyorum.
Ben evim şimdi hem erkeği oldum hem kadın oldum. Ben gitmiyordum hiç markete niye?
Ha, doğru tabii şimdi evet.
Vallahi gitmiyordum. Bilemiyorum bile gidiyorum da alışveriş yapamıyorum.
Doğru.
Niyazi her şeyimi getiriyordu. Bugün pazara gittim biraz bir şeyler aldım yalan yanlış. Çocuk arabasıyla gidiyorum.
Evet.
Şeyi ya getiremiyorum. 2 kilo bir şey taşıyamıyorum. Bebek arabasını alıyorum ondan gidiyorum geliyorum işte Lütfiyeciğim.
Öyle tabii. Kaç doğumluydun? Hangi yaşıtınız acaba?
Ben mi? Ben 57 doğumluyum.
57, 62, 5 yaş aramızda var.
65 yaşında mıyım?
60 yok, 63.
63 yaşında mıyım?
63.
Ha, 57 doğumluyum ben.
Şeyle Kaşif'le 57'li.
Kaşif Bey'le mi yaşadım? Hı hı, doğru.
Kaşif'le hı hı, aynı yaş. Ben 62'li mi acaba dedim.
He. He.
Aynı evet.
Az yaş yaşamadık ki 17 yaşındaydım evlendiğimde. Ne zaman geçmiş o günler ha?
Ya ay çok küçükmüşüm.
Ya çok küçüğüydüm.
Çocuk gelin.
Çocuk gelin, çocuk gelin. Vallahi çocuk gelinlerden işte.
Vallahi çocuk gelin ya. Ama
Ta onu da Adıyaman'a gittiydim. Ne kadar uzaklara gittim.
evlenip Adıyaman'a gelin gitti.
Evlenip Adıyaman'a gittiydim ya.
Bir o günlerini anlatsa da sen bir dinlese.
Bir o günlerimi sana anlatsam da sen bir dinlesin.
Ha, o günleri sırayla anlat da dinleyelim roman gibi.
Oo. Sen roman da geçer, kitap yazılır.
Ha
Vallahi kitap yazılır. O günlerimi ne yapacağım?
ya.
Bana kadar çocuğudum işte benim.
E çocuklar orada mı doğdu? Adıyaman'da mı?
Çocuklar orada doğmadı. Çocuklar Kırıkkale'de doğdu.
E, Adıyaman'da ne işiniz vardı? Görevli miydi?
Görevliydi ya Niyazi.
Öğret öğretmendi değil mi?
Öğretmeni diyor. Ha, öğretmeni.
Yanlış bilmiyorum.
Ya nişanlandık gitti.
Ha o.
Bir dönem o kaldı. Bir dönemde ben kaldım. Adıyaman'da iki dönemimiz geçti işte.
Aha.
Ama çok güzel günlerdi. Vallahi o günleri arıyorum desem inanır mısın? Gerçek diyorum.
Güzeldir Adıyaman'da mı?
Güzel günlerdi yani.
Ha, ay.
Tamam sıkıntılı dönemlerimizi de geçti. Sıkıntılı derken hiçbir şey yok.
Aydan aya şehire gidiyorum, ne alıp yiyeceğiz. Ondan bir ay idare edeceğim ama çok tatlıydı.
Evet.
Şimdiki gibi, şimdi her şey var hani tadı da yok, tuzu da yok.
Evet. Doğru söylüyorsun anneciğim.
Öyle işte, öyle işte.
Öyle ne yapalım bugünümüze şükür.
Bugünümüze de çok şükür.
Ya,
Allah bugünlerimizi de aratmasın.
Çok şükür aratmasın amin.
Allah'ım şu hastalık dönemini de geçirsin
amin amin.
Amin inşallah.
de ne bileyim bilmiyorum ki geçecek mi ki bilmiyorum ki vallahi.
İnşallah. Geçecek de işte birazcık şey sıkıntılı ama dua edeceğiz.
Ya sıkıntılı ya.
Hep öyle diyorum Allah'ım ırak et.
Dua edin. Allah yardım etsin. Kurban olduğum Allah yardım etsin.
Bizlerden de ırak etsin yani.
Öyle işte annen ne zaman geldi?
Bilmiyorum ki. Annem hemen hemen bir ay oldu, bir aydır burada işte yani.
Bir ay oldu hem. Evinde yalnız mı kalıyor?
Büşra ile kalıyor ya torunuyla.
Ha Büşra ile kalıyor. Ha iyi.
Onlar da çalışıyorlar. O ürküyor tabii hani bir şey getirir miyim babaanneme
Ha, iyi olmuş getirdi.
Hmm.
diye.
Ha, iyi olmuş.
Ama burada da zorla tutuyorum işte. Her gün diyor evime gideceğim kızım.
Ya herkesin evi.
Ben diyor evime gidince daha rahat oluyorum
Herkesin evi.
Ha evime
diyor. Niye?
Bak tek
gideyim ağla.
Sanki ne yapıyor?
başına gidiyor evinde rahat ediyor. Geçen
E burada damadının evi ya.
He, sanki orada ne yapıyorsa.
Ne olursa olsun. Kızı yok damadı var sanki. Öyle.
ben geçen 3 gün, 2 gün mü
Hı.
Allah selamet versin.
durdum? 3 gün mü durdum? 2 gün mü 3 gün duramıyorum ben hiçbir yerde duramıyorum.
Ha. Bir de insan yaşlanınca
Bak kızımın evine de gideyim, oğlumun evine de gideyim, babamın evine de gideyim.
Evet.
Babam da öldü. Sizlere rahmet, Allah rahmet eylesin, mekanı cennet olsun.
Allah rahmet eylesin. Amin.
Bugünlere de kalmamış iyi ki diyorum babam.
Ya iyi ki gerçekten öyle.
Vallahi iyi ki bugün. Geçen sene bu zaman tam benim yanımdaydı. Ya.
Hmm.
Öyle işte peki.
Bilmiyorum işte duasını almaya çalışıyoruz yani.
İnşallah.
Yani ne yapacağımı şaşırıyorum. Allah biliyor ya.
değil mi?
Allah iyiliktir.
Mutlu edeyim diye ama yine de evim.
Gene de şey huzursuz diye ha evim
Evim, evim, evim.
Huzursuz evi evi. Herkesin kendi evi.
Herkesin kendi.
Herkesin kendi evi kadar.
Cennete de koysan yok anneciğim herkesin kendi odası, kendi çadırı, kendi
Hı hı. Herkesin kendi evi gibi evi yok. Hı hı. Ya kendi
çadırı evet.
şeyi hiç yani.
evi herkesin iyi olsun kötü olsun kendi evi.
Aynen. Anne rahat değil misin? Rahatım. Allah ömür versin. Dualar ediyor ediyor. E kızım yeter. Ayıptır diyor. El oğlundan ayıptır diyor.
Ya eskiler eskiler eskiler.
Anne ben gelinim değilim ben kızınım diyor.
Kızının olsun
Ya
Diyor ki yok kızım yok.
o da damadın
Ne ağır taşı ağır başı kimse yerinden kal. Hani gelmişsin 90 yaşına daha ne ağır taşı ne hafif taşı.
ya.
Yine de yok huzursuz oluyor işte.
Doğru doğru herkesin kendi evi.
Yani.
Hele belli bir yaştan sonra gencken o kadar aranmıyor.
Ha orada odası karşısında tuvalet hemen banyosu kendine ait.
Kızı, ben kızımın he, biliyor. Ya orada daha
Onun için de tabii orada
orada.
rahat.
burada rahat burada yaş sürekli evde olduğu için tam gün.
Hı hı.
Tabii o çekiniyor galiba.
Çekiniyor çekiniyor.
Ne yapalım idare
Eskiler
Gene de
edeceğiz yani.
olsun he
çekiniyor ya ne yapsın
Evet ya
çekiniyor çekiniyor.
yaşlı ya.
aynen.
Ben ha şuraya inerim de vallahi bir çay içerim. Gideyim, gideyim. 10 sefer gideyim derim. 10 sefer gideyim derim.
Evet.
İnsanın kendi.
Ben de ne bileyim abi, büyükler azıcık hani şey olacaklar onlar da. Birazcık bırakmaları gerekiyor işte. Ha, çocukları gel diyorsa gelecek. Hani burada otur diyorsa oturacak.
Hı.
Oraya uyum sağlayacak.
Oraya uyum sağlayacak.
Aksi takdirde hani o kendi evinde olduğunda o zaman bütün çocuklar telef oluyor.
Evet.
Herkesin düzeni bozuluyor.
Herkesin düzeni bozuluyor.
Aynen. Hani ben gidip orada günlerce haftalarca kalamam.
Kalamazsın.
Kalamam.
Ama burada benim yanımda aylarca kalabilir.
Evet.
Onun hiçbir manisi yok. Abimler de kalabilir.
İşte daha işte demek ki işte eski insanlar öyle oluyor.
Torunlarım da. Evet.
Bak ben de öyleyim. Ben de kalamam. Kızımın evine giderim. Vallahi duramam.
Ama bakıma muhtaç mecburen.
İki gece. İşte aman Allah o
Yani.
Ama teyze hani şey bakıma muhtaç.
günlerimiz nasıl olacak?
Şey yapamıyor, gidiyor düşmüş mesela.
Aynen. O gün düştü mesela.
Ya durmaz.
Düşmüş sabah abdest almaya kalktığında düşmüş. E şimdi gündüz nasıl yalnız bırakacaksın ya?
Ya aman Allah korusun. Bizim bir
Evime gideyim diyor da nereye göndereyim yani?
benim şu karşıda eltim var ya, onun şeyi kardeşinin karısının kardeşi yemek yiyorlarmış dün akşam. Şeyden düşmüş sandalyeden. Beyin kanaması geçirmiş.
Ya
Şimdi doktor beyin ölümü oluşmuş da şey demiş.
tabii canım. O gün annem tuvalette işte iyi ki dizimin üstüne düştüm diyor.
Dizlerim.
Kafa gelmemiş klozete. Orada şey el yıkama taşı var.
Hı hı.
O lavaboya falan.
Ya ya Allah esirgesin.
Allah'tan ki onlara gelmiş. Allah çok şükür.
Allah yardımcımız olsun.
Çok şükür yani.
Kurban olduğum Allah yardımcımız olsun.
Öyle.
İşte öyle Lütfiyeciğim. Ben daha iyisin.
Yaşlılık da zor.
Ben yaşlılık da zor.
Çok zor ya. Vallahi çok zor ya.
Şimdi yaşlılık da zor. Şimdi gençlik de zor.
Evet.
Şimdi her şey zor. Dur bakalım ben şimdi şu bir haftayı bekliyorum. 2021'i bekliyorum inşallah.
İnşallah.
İnşallah hayırlı gelir diyorum. Hayırlı gelir inşallah.
Ne bileyim ha Allah'ım yani yılında gününde değilim de Allah'ım şu musibeti kaldırsın yani.
Hı hı. İşte bu musibet diyorum hani bu 2020 gidince o da mı gidecek gibi geliyor bana öyle geliyor.
Yok onun onunla alakası yok da birazcık da işte insanlar bizler yaptık yani.
Dur bakalım. İnsanlar evet evet.
Bizler yaptık işte.
Şu şey diyorum bir.
Yaradan öyle bir virüsle oynatır herkesi işte.
Evet ya.
Yok sayılırsa her şey olacağı buydu işte.
Öyle oldu öyle oldu olacak buydu. Ama
Ama yine de ders almıyoruz işte.
Değil mi?
ya inşallah alır bundan sonra da bilmiyorum.
Bütün ailemize hasret kaldık.
Ne kadar gidemiyorum.
Gidemiyorsun, gelemiyorsun.
Kimseye gidemiyorum.
Cenazelerine katılamıyorsun.
Yok yok cenaze
İyi günleri olmuyor, onlara gidemiyorsun. Tıkıldık dört duvarın içine.
Hiç düğünler oluyor gidemiyorum.
Yine de inan şu kalksın şöyle ortada. Herkes hayatına aynı şeyle devam eder. Ders almayız.
Devam eder mi diyorum. Alınma diyorum ki acaba diyorum yine mi böyle devam eder?
Almayız ya. Ders almayacağız.
İnsanlar bu hayata da alıştı diyorum. Böyle mi devam edilecek diyorum.
Ders almayacağız.
Nasıl olacak bilmiyorum.
Doğanın sonunu getirdiler.
Ya,
Tabiatın sonu geldi.
her şeyin sonu geldi.
Hepimiz her şeyin sonunu getirdik. Müstahakız yani.
Evet doğru.
Yani Allah'ım iyi ki bize ekmek veriyor vallahi. Dua ediyorum.
Vallahi doğru.
Doğru.
Allah'ım beterinden saklasın inşallah.
Doğru Rukiye'ciğim. Amin, amin inşallah. Allah ortalığımıza iyilik, sağlık versin.
Komşuları da göremiyorsun. Hiç kimseyi
Yok canım
Komşuları da göremiyor.
göremiyorsun.
hiç.
Vallahi kapının ağzındakini
Diyorum işte şu Nazan'a telefon
Kimse evet.
göremiyorsun.
edeyim diyorum. Geri de diyorum acaba kadın yatıyor mu?
He,
Uyuyor mu? Hani
Evet evet.
rahatsız.
rahatsız, çekiniyorum da.
Hani rahatsız mı ederiz?
Aynen.
Yine bir görüşüyorduk, arada bir oturuyorduk. Ne güzel günlerimiz.
Hani bir tas çorba yapıp götürsen acaba hani taşıyıcı olur da
Onu da götüremiyorsun. Onu da götüremiyorsun.
Değil mi?
vereyim. Yani
Çekiniyor. Ha.
Onu da götür.
çekiniyorsun, onu da yapamıyorsun.
Ben geçen sene işte ne zamanı da kışa girerken değil aşure şey. Aşure yaptım da kimseye bir tabak veremedim. Koca bir tencere yaptım da kimseye bir tabak aşure veremedim.
Evet. Ha bir şey götürür müyüm, taşır mıyım?
Çekindim yani. Hı hı. Olur hani almaz.
Korkuyorsun evet.
Belki çekindiğinden alabilir.
Evet.
O yüzden aman dedim en iyisi kimseye götürmeyeyim.
Hepimiz korkuyoruz artık her şeyden.
Tabii hepimiz korkuyoruz. Her şeyden korkuyoruz. Her şeyden korkarım.
Korkuyoruz yani. Ha tevekkülüyüz sonuçta tabii ki gerekli tedbirleri alıyorsun, tevekkül ediyorsun.
Evet.
Allah'a bırakacağız, Allah'ın dediği olur.
Allah'ım yardım.
Ama tabii maske mi tak diyorlar, takacağız.
Hı hı.
Hijyene dikkat ediyorduk zaten, daha fazla ediyoruz.
Daha fazla.
Onları alacağız.
Evet.
Takdir Allah'ta, ne diyeyim?
Buna da alışacak. Ne yapalım?
Öyle.
İnsanoğlu her şeye alışıyor. Buna da alışacak.
Öyle anneciğim, öyle.
Buna da alışacak. Allah yardımcımız olsun. Öyle işte.
Öyle.
Ben de işte indim oraya da. Mahinur çağırdık anne gel. Oturalım diye. Ben de buraya indim işte.
İyi yapmış. İyi yapmış Naim.
Sıkılıyor. Sıkılıyor. Arada bir bahçeye gidiyor.
Evet.
Şimdi adam hasta olalı.
Allah'tan ki bahçe var işte.
Adam hasta olalı oraya da gitmiyor. Bu hafta Ümitgil gittiler.
Çok soğuk gitmeyin. Oralar çok soğuk, buz gibi şimdi.
Biz şey etmiyor. Biz ne zaman gittik?
Ha.
Ha, geçen hafta benim kız geldi de ondan gittiydik.
Hmm.
2 gece mi kaldık? 3 gece kaldık orada.
Oo, bayağı kalmış.
Sıcak. Sıcak sıcak.
Size kahve yaptım.
Ha kızım eline sağlık.
Sohbetiniz çok güzeldi ama.
İyi getir.
Canım çok teşekkürler.
İnşallah iyi olmuştur sohbetimiz kızım. Rukiye'nin sohbeti güzel olur. Severim onun sohbetini.
Estağfurullah anneciğim.
Boş ver. Hı. Öyle işte canım. Bugünlerde geçecek inşallah.
Öyle.
Leyla'nın kayınvalidesi nasıl?
O da iyi değil yani işte diyalize gidip geliyor o da.
Ha, o da iyi.
Yani yaşlılık zor velhasıl ya.
Hı. Yaşlı.
Yani mutlaka bir yerden bir şeyin
Öyle. Bir yerden bir şey çıkar.
çıkıyor yani. Oh, teşekkür ediyorum, elimi yaptı.
Şey, o lokumu sen al. Lütfiye abla.
Şöyle yanına.
Yok, o tabağı sen al.
Tamam. Tabağımı al.
Tamam.
Teşekkür ediyorum. Annem ellerine sağlık.
Afiyet olsun.
Sağ ol kızım, teşekkür ederim. Eline sağlık.
Seda'nın kahvesi güzel oldu.
İyi oldu. Akşam kahvesi.
Seda'nın elinden akşam kahvesi içiyor.
O gün bana doktor rejim şeyini diyet listesinde öğleden sonra bir tane Türk kahvesi verdi. Bir de akşam verdi Türk kahvesi.
Sen de içiyorsun.
Ne diyeti Lütfiye abla?
İşte öyle gittim şey şey verdim işte kanıma dedim baktırayım da şu <clears throat> D vitamini falan alıyorum.
Doktora gittiydim ya dediydin. Hı hı. Hı hı.
Onlara bir baktırayım.
D vitamini ben de alıyorum. Kramp giriyor, çok kramp giriyor bana.
Çok eksik. Ha, bir de doktorlar dikkat çekti bu D vitamininin önemine falan.
Ha.
O yüzden de gidin bir baktırayım dedim. O da zayıflatalım sizi dedi doktor.
Ha.
İstemez misin? İsterim dedi. İşte daha bilinen şeyleri saydı bana.
Ben onları biliyorum zaten diyeydim.
Ha onları biliyorum, ötesini biliyorum da.
Ben şimdi doktora gittim miydi ne diyeyim? İşte dizlerimden gideyim mi? Doktor erkekse bayansa yok. Doktor hanım diyor. Bana sakın diyorum zayıflayacağım deme diyorum. Ben onu biliyorum diyorum. Zayıflayamıyorum.
Evet.
Zayıflayamıyorum. Elimde değil, ne yapayım? Onu ben biliyorum. Vereceğim şeyi de biliyorum diyorum. Reçeteyi de biliyorum diyorum. Onları ben yaparız. Yaparsam yaparım. Şimdi de çok aldım kiloyu, ne yapayım?
20 kilo fazlam varmış. 1-2 kilo değil benim.
Kimin?
20.
Aa.
Yok, ben öyle görmedim. Aynı gördüm seni.
Vücut indeksine göre 20 kilo fazla.
Ha.
Yani.
Doktorlar ne diyecek tabi.
He, ne diyecek doktor?
Yok doğru hak yok zaten.
Zayıfla. Hı.
Yani onların bir şey demesine gerek yok.
Kaç dakika doldu? 10 dakika dolmadı mı?
Yok.
Kaç dakika?
15 oldu.
Gerek yok yani hani doğru
Tamam mı?
Gel.
kilosuz olacaksın, spor yapacaksın.
Güzel olmuş mu?
Güzel olmuş, eline sağlık. Kahve çok güzel olmuş kızım.
Çok güzel olmuş, ellerine sağlık kızım.
Eline sağlık kızım.
Güzel olur.
Akşam kahvesi.
Seda'nın kahvesi.
Seda'nın kahvesi de güzel olur. Eline sağlık.
Afiyet olsun. Dedim sohbet ediyordunuz, kahve yapayım dedim.
İyi sohbetimize de kahve iyi oldu kızım. Sağ ol, eline sağlık.
Sıcak sıcak.
Allah razı olsun. Öyle işte Lütfiyeciğim, oturuyor, duruyor işte, eve gir, çık, ne yapacağımızı da şaşırdık mı diyelim.
Siliyoruz, süpürüyoruz.
Hı.
Ye iç, ye iç, ye iç, ye iç.
Sil süpür, sil süpür, sil süpür.
Yani.
Sil süpür. Hep öyle. Bu evlerde, bizim evlerde adam şey yapıyor, yoruyor. Çok iş. İyi akşamlar sevgili takipçilerim. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hayırlı cumalarınız olsun diyeyim. Cuma da bitti akşam ya. Hadi iyi akşamlar.